Evvela onlara eğlence gibi filan onları sevdirmek için böylelikle başlıyorlar. Ondan sonra birinci, ikinci, üçüncü, yedi sınıfa kadar sınıf ayırmışlardır. Bunlara ders verdikten sonra ibadet yerine götürüyorlar. Haftada bir defa çocukların anaları da çağırıyorlar. Anneleri de gelip de çocukların durumunu seyrediyorlar. Biz dinimizi hakkında ne bildirirse biz müstesnayız dediler. Hükümet bize karışmaz, dini dersleri ne şekilde biz yapa, arzu etsek yapabiliyoruz. Ama ondaki teşkilatlar, ondaki masarifler, ondaki bizim onda biri olamaz. Demek ki diğerleri de herkes dinine göre çalışıyor. Herkes bugünkü sistemi tamamıyla beğenmiyor. Onun için kiliseler kilise kenarında kendilerine göre, kendi eli önünde inançlara göre gençleri yetiştirmek gayeleridir. Orada Müslümanlar fakat azdır, bununla beraber milyar harc edecek bazı müesseseler meydana getirmişlerdir. Ancak bu müesseseleri haftada iki gün açılabiliyor. Orada Müslümanlar bir araya geliyorlar, konuşuyorlar ve dini sohbetler yapılıyor. Elhamdülillah her tarafta bir uyanmak vardır. Fakat ilme bağlı, ilim, ilim esastır. Dinimiz hususi ilim hakkında çok tergib vardır. Hatta bir hadis-i şerifte dünya hakkında mel'unu mel'unu ma fiyâ illa alimen ev müteallimen ev müstemi'an. İlla öğrenen, öğreten, dinleyen bu gibiler diğerleri evet husrandadır. İlm olmadıkça diğeri de fayda vermiyor. İlm ile beraber ahlak, ihlas bunları gerekiyor. Müslüman kardeşlerim, öyle bize gerekiyor ki Allahu Teala haram kıldığı şeylerden sakınmamız, emir ettiği şeylerle evet tamamıyla ifa etmemiz ki buna Cenab-ı Allah takva diyor. Ya eyyühellezine amenüttekullah hakka tukatih. İşte bu ayet-i kerime takva ile bize emir ediyor. Takva odur ki en yuzkerallah la yuğfal, en yuta'a ve la yu'sa, en yüşkere ve la yukfar. Allah'a ibadet edilir, isyan edilmez.
Allah nimetlerine şükür edilir, inkar edilmez. Allah her zaman anılır, ondan gaflet olunmaz. Müslümana öyle gerektir ki, yapacağını işi veya terk edeceğini işi Rabbimin rızası mıdır, değildir. Rızası ise yapmalı, değilse terk etmemeli. Vazifemiz esasen budur. Onun için abdin vazifesi buyurmuşlardır. İmtisalu evamirillahi Teala ve içtinabu menahihi la havfen min şeyin ve la ta'man fi şeyin bel ubudiyeten lehu Teala ve ikram ve tazimen lehu Teala. Biz abdiz, Rabbimiz vardır. O bize Rab oldukça biz de ona abd olması gerekiyor. Abd vazifesi onu emrini tutmak, yasaklardan sakınmaktır. Biz Allahu Teala itaat etmemiz, sonra Peygamberimize, sonra Allah ve Peygamber'e taat edenlere taat etmemiz. Bu üç taat Cenab-ı Allah üzerimize farz kılmıştır. Onun için ayet-i kerime buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasule ve ulul emri minkum. Allah'a itaat ediniz, emirlerini tutunuz, yasaklardan sakınınız. Bulamadığınız takdirde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde onu emir etmişse emrini tutmak, yasaklarından sakınmak. Daha olmazsa üzerinizdeki sizden olan ulul emir ki Allah'a itaat ediyor, Peygamber'e itaat ediyor, siz de onlara itaat ediniz. O zaman onlara itaat etmek Allah ve Resulüne itaattır. Bu şartlar mefkud olanlar, onlar taata mustahak değildiler. Çünkü Cenab-ı Allah'ın masiyetinde abdin taatı yoktur. La taate li mahlukin fi masiyetillahi teala. Eğer Allah masiyetinde onlara taat edersek, o zaman Kıyamet gününde Cenab-ı Allah bizi onlarla bırakır. Gidin onlar mükafatınızı versinler. Gidin de onlar sizi kurtarsınlar. O zaman mesul oluyoruz. Hatta iki şart daha böyle vardır. Bununla beraber eğer adaletle hüküm ediyorlarsa, eğer işi eline vermişler ise, öyleyse şartlar çok ağır oldu. Dört tane şart. Değil ki çobanı reis, reisi çoban etmişlerdir. İşi eline vermişler ise, adaletle hükmediyorlar ise, Allah'a itaat ediyorlarsa, Resulullah'a itaat ediyorlarsa, siz de onlara itaat edin. Onlara itaatınız Allah'a itaattır. Muhterem Müslüman kardeşlerim, çok aralarımızda tefrikalar oluyor. Birisi diyor ağabey böyle söyledi, birisi diyor şeyhim böyle söyledi, birisi diyor anam böyle söyledi, birisi diyor babam böyle söyledi. Bu sebebi iftirak oluyor. Acaba Cenab-ı Allah bu ihtilaf zamanlarında bize bir mizan dememiş midir, beyan etmemiş midir? Etmiştir. فَاِذَا تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Münaza olduğu zaman biri böyle diyor, biri böyle diyor. Peki bakalım Rabbimiz ne diyor? Resulümüz ne diyor? Kocaman bir din bize gösterme, göndermiştir. Benim senin daha görüşü nerede kaldı? Cenab-ı Allah buyuruyor, buraya reddedeceğini oradan soracaksınız. Eğer Allah'a kıyamet gününe inanınız varsa, zâlike hayr, bunu buraya havale etmek hayırdır ve ahsenu tevila, akıbeti daha iyidir. İbn-i Kesir bu ayat-ı kerime tefsirinde buyuruyor ki, şu ayat-ı kerime delildir ki, niza zamanlarında her kim ki eğer Kur'an ve hadise daha açık şeriate müracaat etmezse, o alamettir ki bunda iman kalmamıştır. Ya ben şeriatı kabul etmem diyenler, fetvayı reddedenler, beşeri nizama gidenler, onlara beşaret olsun, onlar murtad oldular. Onlar beşeri nizamı, ilahi nizamı üzerine tercih ettiğinden dolayı Onlar beşeri nizamı ilahi nizamından daha adil gördüğünden dolayı. Efendim namaz kılıyor, oruç tutuyor, kelime-i şehadet söylüyor. Yüz defa namaz kılsın, oruç tutsun, hacca gitsin yetmiş bin defa. La ilahe illallah da desin Müslüman yapamaz, murtaddır. O inanmadıkça Rabbül Alemin ne buyurmuşsa hak odur, gerçek odur, adil odur, en iyisi odur, üstünlük onadır. Bunu tasdik etmedikçe bunda inkar eden, şüphe eden, tereddüt eden tamamıyla küfre gidiyorlar. Müslüman kardeşlerim, bu çok mühim bir noktadır. Bunları biz işitiyoruz, görüyoruz. Görüyoruz. O geçersiz diyenler vardır. Bu zamanda çok fayda vermez diyenler vardır. Bugünkü beşeri sistemi gerekiyor diyenler vardır. Bunlar murtad oluyorlar. Madem ki İslam dini son dindir, madem ki el yevme ekmeltum lekum dinekum buyurmuştur, hiçbir nebiye dememiştir. Demek ki Peygamberimiz dini son dindir. Kitabı son kitaptır. Allah'ın Resullerin en son Resulüdür.